Bu mühür değil tek başına, tamam mı? Bu Esenler'in anahtarı.
Korkunç hatalar yaptın. Ben ailemi
Seni tanıyormuşum gibi.
Gizlilik bizim için önemli.
Kanun dışı işlerin imzası olmaz. Gizlilik mi istiyorsun? Sözümden çıkma.
Er ya da geç.
En sonunda da oğlunu alacak.
Bana bir açıklama yapmak zorundasın.
Her yalan ortaya çıkar.
Aileni korumayı öğreneceksin.
Anlaşılan ikimiz de sevdiklerimizi yaşatmak için ölmeyi seçmiş.
Her şeyi teker teker alacağım.
Neden senin masum olduğuna inanayım? Öyle bir konuşuyorsun ki sanki kırk yıldır
Gerekirse günah işleyeceksin Derya.
Hoş geldiniz değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte Veliaht dizisinin dokuzuncu bölüm fragmanını en derin noktalarına kadar analiz edeceğiz. Bir bölüm ki her sahnesinde nefesinizi kesecek olaylar zinciri var. Aşk, ihanet, güç savaşı ve intikam hepsi bu bölümde aynı anda patlıyor. Eğer siz de Veliaht dizisinin büyüsüne kapıldıysanız, videoya beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü şimdi her şeyin perde arkasını açıyoruz. Timur artık eski Timur değil. Bir zamanlar yoksullukla, çaresizlikle boğuşan adam. Şimdi servet içinde, güçle çevrili ama kalbi hala o eski acılarla yanıyor. Zülfikar'ın gölgesinde büyüyen bir kurt gibi. Her an tetikte, her an bir sırla baş başa. Ama bu güç oyunu öyle kolay oynanacak bir oyun değil. Geçmişten gelen hesaplar, eski yaralar ve yeni düşmanlar hepsi birer birer Timur'un kapısına dayanıyor. Ve kader bu kez Timur'un önüne öyle bir sınav koyuyor ki her kararın bedeli kanla ödeniyor. Eski nişanlısı Şermin'in bir davette Timur'u görmesiyle başlayan fırtına, Reyhan ve Timur'un hayatını alt üst ediyor. O an zaman sanki duruyor. Şermin'in gözlerinde donuk bir şaşkınlık, Reyhan'ın kalbinde ise bir kıskançlık dalgası yükseliyor. İki kadın, bir adam ama ortada bir sır var. Çünkü o adam artık Timur değil, Zafer Karslı rolünü oynayan bir sahte kimlik. Ve bu kimliğin ardında hem aşk hem yalan hem de ölüm var. Timur bir yandan Reyhan'ı korumaya çalışırken, diğer yandan Zülfikar'a karşı savaş açmanın planlarını yapıyor.
Fakat bu savaş sadece sokakta değil, kalplerde de yaşanıyor. Yahya ile arasındaki eski nefret yavaş yavaş bir ittifaka dönüşüyor. İkisinin de amacı aynı: gerçeği bulmak, geçmişin kanlı perdesini aralamak. Yahya'nın babasının ölümünün ardındaki sır her adımda biraz daha açığa çıkıyor. Ve bu sır Zülfikar'la birlikte veziri de içine çekiyor. Ama vezir, o hep karanlığın içinde dolaşan biri. Bir gölge gibi sessiz ama bir yılan kadar zehirli. Reyhan ve Timur'un yakınlaştığı o gece, kapının ardında onları izliyor. Bir şey demiyor. Çünkü biliyor, bu sahne onun eline geçen bir silah. Timur'a karşı kullanabileceği en güçlü koz. Vezirin gözlerinde kıskançlık, ihanet ve çıkar aynı anda yanıyor. Zülfikar'ın Timur'a gösterdiği ilgiyi, gücü, saygıyı kıskanıyor ve biliyor bir hamleyle her şeyi yıkabilir. Timur'un ifşaları bir bir artıyor. Gece kulübünde eski nişanlısı onu yeniden görüyor. Kız şaşkın ama aynı zamanda hesap yapıyor. Bir zamanlar fakir diye terk ettiği adam şimdi zengin, güçlü ve bu onun için bir fırsat. Ama Şermin'in gözünde aşk yok. Sadece para, sadece çıkar var. Timur bunu hemen fark ediyor. Ama bir şekilde o geçmişi susturmanın yolunu bulması gerekiyor. Reyhan cephesinde ise duygular giderek derinleşiyor. Timur yaralı, eve dönüyor. Reyhan panikle soruyor. Ne oldu sana? O anki bakışı bile her şeyi anlatıyor. Timur onun için artık bir tanıdık değil, bir alışkanlık, bir bağ haline gelmiş. Zülfikar'ın kurduğu oyunun içinde olmasa, belki şu anda gerçekten birbirlerine aşık olduklarını itiraf edeceklerdi. Ama kader izin vermiyor. Cennet'in sahneye çıkışıyla her şey bambaşka bir yöne kayıyor. Cennet, Timur'un kardeşine abin yaşıyor dediğinde dünya bir anda duruyor. Kardeşi donup kalıyor çünkü bu söz yıllardır bastırdığı acıyı bir anda ortaya çıkarıyor. İnanamıyor.
Dalga mı geçiyorsun der gibi bakıyor. Ama kalbinin derinlerinde bir umut ışığı yanıyor. Belki de o hep öldü sandığı abi gerçekten yaşıyordur. Arnavut Saim'in intikam yemini ise bu bölümde doruk noktasına ulaşıyor. Yıllar önce karısının ölümünden sorumlu tuttuğu Zülfikar'la yüzleşiyor. Elinde bir fotoğraf, dudaklarında buz gibi bir söz. Ben hala buradayım ve yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Zülfikar Karslı. Zülfikar'ın gözleri bir an donuyor. Çünkü geçmişi kanla yazılmış bir adam geçmişten kaçamaz. Vezir ve Kudret'in kirli ittifakı da bu bölümde derinleşiyor. Aşk sanılan bir oyun, intikamın tam ortasında patlıyor. Kudret artık tamamen karanlığa teslim olmuş. Gülendam'a zarar vermekten bile çekinmiyor. Ama unuttuğu bir şey var. Gülendam da artık eski Gülendam değil. Zafer ve Gülendam arasındaki yasak yakınlaşma hem tutkuyu hem felaketi getiriyor. Zafer artık tamamen karanlık bir çizgiye geçmiş durumda. Bir zamanlar saf bir çocuk olan o adam, şimdi güç için her şeyi göze alıyor. Zülfikar'ın geçmişten kalan bir hesabım var. Onu temizleyip geleceğim. Sözleri Timur'un zihninde yankılanırken, Timur artık kendi kaderini yazmaya karar veriyor. Artık kimsenin kuklası olmayacak. Ama her güç yeni düşmanlar doğurur ve Timur'un en büyük düşmanı artık kendisi. Bir insan ne kadar yalanın içinde yaşayabilir? Gerçek olmadan sevebilir mi? Kendini korumak için sevdiklerini ne kadar yakabilir? Veliaht dizisi işte tam da bu sorularla bizi baş başa bırakıyor. Son sahnede Timur, Reyhan'ın elini tutarken uzaklardan Şermin'in bakışlarını hissediyor. Kamera yavaşça uzaklaşırken fon müziği yükseliyor ve Timur içinden fısıldıyor. Geçmiş, artık bırak beni. Ama geçmiş kimseyi bırakmaz. Her sır bir gün bedelini ister. Bu bölüm sadece bir bölüm değil.
Bir hesaplaşmanın, bir dönüşümün, bir başlangıcın hikayesi. Ve eğer siz de Veliaht'ın bu fırtınalı dünyasında neler olacağını merak ediyorsanız, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye henüz bitmedi. Asıl fırtına şimdi başlıyor. Hoş geldiniz değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte Veliaht dizisinin dokuzuncu bölüm fragmanını en derin noktalarına kadar analiz edeceğiz. Bir bölüm ki her sahnesinde nefesinizi kesecek olaylar zinciri var. Aşk, ihanet, güç savaşı ve intikam hepsi bu bölümde aynı anda patlıyor. Eğer siz de Veliaht dizisinin büyüsüne kapıldıysanız, videoya beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü şimdi her şeyin perde arkasını açıyoruz. Timur artık eski Timur değil. Bir zamanlar yoksullukla, çaresizlikle boğuşan adam. Şimdi servet içinde, güçle çevrili ama kalbi hala o eski acılarla yanıyor. Zülfikar'ın gölgesinde büyüyen bir kurt gibi. Her an tetikte, her an bir sırla baş başa. Ama bu güç oyunu öyle kolay oynanacak bir oyun değil. Geçmişten gelen hesaplar, eski yaralar ve yeni düşmanlar hepsi birer birer Timur'un kapısına dayanıyor. Ve kader bu kez Timur'un önüne öyle bir sınav koyuyor ki her kararın bedeli kanla ödeniyor. Eski nişanlısı Şermin'in bir davette Timur'u görmesiyle başlayan fırtına, Reyhan ve Timur'un hayatını alt üst ediyor. O an zaman sanki duruyor. Şermin'in gözlerinde donuk bir şaşkınlık, Reyhan'ın kalbinde ise bir kıskançlık dalgası yükseliyor. İki kadın, bir adam ama ortada bir sır var. Çünkü o adam artık Timur değil, Zafer Karslı rolünü oynayan bir sahte kimlik. Ve bu kimliğin ardında hem aşk hem yalan hem de ölüm var. Timur bir yandan Reyhan'ı korumaya çalışırken, diğer yandan Zülfikar'a karşı savaş açmanın planlarını yapıyor.
Fakat bu savaş sadece sokakta değil, kalplerde de yaşanıyor. Yahya ile arasındaki eski nefret yavaş yavaş bir ittifaka dönüşüyor. İkisinin de amacı aynı: gerçeği bulmak, geçmişin kanlı perdesini aralamak. Yahya'nın babasının ölümünün ardındaki sır her adımda biraz daha açığa çıkıyor. Ve bu sır Zülfikar'la birlikte veziri de içine çekiyor. Ama vezir, o hep karanlığın içinde dolaşan biri. Bir gölge gibi sessiz ama bir yılan kadar zehirli. Reyhan ve Timur'un yakınlaştığı o gece, kapının ardında onları izliyor. Bir şey demiyor. Çünkü biliyor, bu sahne onun eline geçen bir silah. Timur'a karşı kullanabileceği en güçlü koz. Vezirin gözlerinde kıskançlık, ihanet ve çıkar aynı anda yanıyor. Zülfikar'ın Timur'a gösterdiği ilgiyi, gücü, saygıyı kıskanıyor ve biliyor bir hamleyle her şeyi yıkabilir. Timur'un ifşaları bir bir artıyor. Gece kulübünde eski nişanlısı onu yeniden görüyor. Kız şaşkın ama aynı zamanda hesap yapıyor. Bir zamanlar fakir diye terk ettiği adam şimdi zengin, güçlü ve bu onun için bir fırsat. Ama Şermin'in gözünde aşk yok. Sadece para, sadece çıkar var. Timur bunu hemen fark ediyor. Ama bir şekilde o geçmişi susturmanın yolunu bulması gerekiyor. Reyhan cephesinde ise duygular giderek derinleşiyor. Timur yaralı, eve dönüyor. Reyhan panikle soruyor: "Ne oldu sana?" O anki bakışı bile her şeyi anlatıyor. Timur onun için artık bir tanıdık değil, bir alışkanlık, bir bağ haline gelmiş. Zülfikar'ın kurduğu oyunun içinde olmasa, belki şu anda gerçekten birbirlerine aşık olduklarını itiraf edeceklerdi. Ama kader